Bu adam astım hastasıydı. İnhalerini almak istedi fakat koltuğundaki emniyet kemeri yüzünden eline ulaşamadı. Denedi ama inhaleri eline çok uzaktaydı. Bunu gören fakir bir anne ve kızı hemen koşarak arabayı açtı ve adama inhalerini verdi. Adam inhaleri kullandıktan sonra durumu düzelmeye başladı. Sonra kadın emniyet kemerini çözdü ve adam bir nebze rahatladı. Kadın adama artık iyi olup olmadığını sordu. Adam iyiyim dedi ve onu kurtardığı için kadına teşekkür etti. Sonra adam kadına onu nasıl gördüklerini sordu. Kadın kendisi ve kızının arabayı temizlemek için orada olduğunu, adamı görünce koşup yardım ettiklerini söyledi. Adam ona teşekkür etti ve arabasını da temizleyip temizlemeyeceğini sordu. Kadın neden olmasın dedi ve adamın arabasını temizlemeye başladı. Kadının kızı da arabayı temizlemeye yardım etti. İşlerini bitirdiklerinde adam onlara biraz para verdi, teşekkür etti ve ayrıldı. Birkaç gün sonra kadın parkta kızını sallıyor ve onunla oynuyordu. Bir süre sonra kadın fakirlik yüzünden onu terk eden ve kızına hiç bakmayan eski kocasının yanına gitti. Kadın karnı aç olan kızından dolayı ondan para istedi. Adam cebinden bir bozuk para çıkardı, kadına verdi ve gidip ne alabileceğini söylemesini söyledi. Daha fazla para vermeyi reddetti ve kadına bir daha yüzünü göstermemesi gerektiğini söyledi. Birkaç gün sonra anne ve kız aç kalırken aynı arabayı gördüler. O gün adama yardım etmişlerdi. Kadın gidip arabayı temizlemeye başladı. Ancak arabada otururken adamın kızı, fakir insanlar arabamıza dokunamaz. Onu temizlemek yerine kirleteceksiniz, dedi. Adam bunu görünce kızına o kadının sayesinde hayatta olduğunu söyledi. Eğer o gün ona yardım etmeseydi bugün yanında olmayacağını söyledi. Kız hatasını anlayıp kadından özür diledi ve yeni yıl için alışverişe çıkacaklarını söyledi. Kadın ve kızını da davet etti. Kadın ve kızının yetim olduğunu öğrendiklerinde onları ailelerinin bir parçası yaptılar ve birlikte mutlu bir şekilde yaşamaya başladılar. Arkadaşlar, eğer birisi yardıma ihtiyaç duyuyorsa her şekilde yardımcı olmalıyız. Bu aynı zamanda bize de fayda sağlayabilir. Herkese mutlu yıllar. Eğer beğendiyseniz lütfen videoyu beğenin, yorum yapın, paylaşın ve abone olun.